Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut Suresi 51. Ayet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İmam Ebu Yusuf babadan yetim ve ailenin en büyük çocuğu. Birkaç tane küçük kardeşi daha var. İmam Ebu Hanife'nin derslerini çok seviyor. Oraya gidiyor. Onunla sabahtan akşama haşır neşir oluyor. Annesi bu işten pek şeydir, şikayetçidir. Başkadı olup da Harun Reşid'in sarayında birlikte otururken bir gün kapı açılıyor. Hizmetçi yemek getiriyor. Tencerenin kapağını kaldırıyorlar. O zaman böyle çok zengin aristokrat çevrelere mahsus, sadece onların yiyebildiği çok böyle pahalı bir yemek. Paluze yemeği. İmam Ebu Yusuf yemeği görünce gülümsüyor. Harun Reşit diyor ki hayrola niye güldün? Diyor ki bir şey yok. Allah emiri ıslah etsin. Bir şey yok diyor. Yok diyor, sen sebepsiz gülmezsin. Bir şey var bu işte. Diyor ki hocamın bir kerametini gördüm de hatırladım da ona güldüm. Nedir diye sorunca bunu anlatıyor İmam Ebu Yusuf. Annem beni kaldırır diyor sabahları, işte pazara git çalış kazan getir, evimizin direği sensin, en büyük evladımızsın, delikanlısın, yiğitsin, şöylesin böylesin. Ben giderim bir gün pazara, iki gün Ebu Hanife'nin dersine, bir gün oraya, üç gün buraya. Bir gün annem beni kaldırdı, dedi ki bak evladım, sen biliyorum bu adamın derslerini çok seviyorsun. Anlıyorum seni ama bizim de senden başka kimsemiz yok. Bak bu sabah şu anda evimizde yiyecek bir lokma ekmeğimiz yok. Eğer sen gider çalışır kazanırsan ben de kardeşlerin de akşam karnımız doyacak. Yoksa açız. Allah rızası için bari bugün git, bugün çalış bir şeyler getir, hep birlikte bir tencere kaynatalım. Kalkıyor İmam Ebu Yusuf. Yol ayrımına kadar geliyor. Bu tarafa gitse pazara gidecek, çalışacak. Bu tarafa gitse Ebu Hanife'nin dersine gidecek. Ayakları onu Ebu Hanife'nin dersine götürüyor. Oraya gidiyor. Sabah, akşam nasıl oluyor farkında değil. Akşam bir gürültüyle kapı açılıyor. Annesi giriyor içeri. Onu kaldırıyor, kolundan tutuyor, biraz silkeliyor, azarlıyor filan. İmam Ebu Hanife'ye de giderken diyor ki adam Allah'tan kork. Senin tezgahın, dükkanın işliyor, tuzun kuru. Bizim bu çocuktan başka kimsemiz yok. Artık bunun aklını çelmeyi bırak. Bizim yakamızı bırak. Bu çocuk çalışacak, kazanacak, bize ekmek getirecek. Yoksa biz açız. İmam Ebu Hanife gülümseyerek diyor ki kadın kadın sen farkında değilsin. Senin bu oğlun burada paluze yemeği öğreniyor.
Kadın tersliyor elinin tersiyle, ondan sonra alıyor İmam Ebu Yusuf'u götürüyor. Aradan günler geçiyor, Ebu Yusuf yok. İmam Ebu Yusuf'un adı Yakup. İmam Ebu Hanife bakıyor ki Yakup yok. Bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün kalkıp pazara gidiyor. Arıyor, tarıyor, bakıyor ki Yakup bir yerde çalışıyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yakup ne yapıyorsun? Hocam çalışıyorum, görüyorsun işte. Ya peki böyle mi olacak? Böyle mi devam edecek? Biz senden bir şeye başlamıştık. Onu bitirmeyelim mi? Böyle mi gitsin? Hocam diyor işte yaşadığım hadiseyi sen gördün. Yapabileceğim bir şey yok. Annem haklı. Peki diyor sen burada ne kadar para alıyorsun? Sabahtan akşama kadar çalışıyor. 2 dirhem, 3 dirhem. Bak gel senden bir anlaşma yapalım. Sen sabahleyin işe gidiyorum diye çık. Bana gel. Akşama kadar ders yapalım. Ben sana 4 dirhem vereyim. Götür annene ver. O da rahat etsin, biz de rahat edelim. Olur mu? Olur. İmam Ebu Hanife cebinden para vererek İmam Ebu Yusuf'u okutuyor, yetiştiriyor. Onda bir kabiliyet görmüş. Bir kıvılcım görmüş. Bu çocuk yarın bu ümmet için önemli işler yapabilecek bir çocuk. Cebinden para vererek hem ilim okutmuş, tahsil etmiş, hem para vermiş. Buna mümasil çok fazla örnekler var İslam tarihinde. Yani alim yetiştirmek denen şey bu ümmetin gündeminden aslında hiçbir zaman düşmemiş. Zenginler zekatlarını verirken evet garip gurebayı gözetmişler. Ama öncelik hep ilim talebelerinde olmuş, alimlerde olmuş. Devlet hiçbir zaman alimleri zekata muhtaç bırakmamış. Hiçbir zaman. Bıraktığı durumlarda da imdadına zekat yetişmiş. Bu onun hakkıdır kardeşim. Onu başına kakmaya kimsenin hakkı yok. Ama biz bu müesseseyi nasıl çalıştırıyoruz? Zekatlarımızı nereye harcıyoruz? Sivrisinek öldürmekle meşgulüz. Bataklık kurutmaya çalışmıyoruz. Sivrisinekleri öldürüyoruz. Bu ümmetin tarih boyunca garibi, gureması, yetimi bitmez, bitmemiş, bitmeyecek. Zekatlarımızın bir kısmını da alimlere ayıralım. Onları ihmal etmeyelim. Onlara da verelim. Suriye'den gelen muhacirlere de verelim. Evet. Ama kardeşim bu ümmetin geleceğini inşa edecek kadroyu ihmal etmeyelim. Onu ihmal edersek hayatımıza başka başka şeyler giriyor, fark edemiyoruz. Dinle ilgili, akaidle ilgili, bu ümmetin geleceğiyle ilgili son derece kritik gelişmeler oluyor. Son derece tehlikeli olaylar meydana geliyor. Bu türlü durumlarda ümmete yol gösterecek, istikamet verecek bir kadro olmazsa bu ümmet kendisini, kimliğini, itikadını, aidiyetlerini nasıl muhafaza edecek?
Dolayısıyla bu kritik meseleyi ihmal etmeyelim. Bu ümmetin bana sorarsanız en acil, en kritik meselesidir.